Merhaba, ben İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Eylül Balcıoğlu.
Merhaba, ben Yusuf. 2017 senesinde 332 puan almıştım sınavdan ve ilk 100 bine giren öğrencilerden biriydim.
Ben Esin Zengin, İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda moleküler biyoloji ve genetik bölümüne çift anadal yapmaktayım. Neden Su Bilimleri Fakültesini tercih ettiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Merhaba, ben Ecem Özer.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Onur. Ben buraya gelmeden önce, bu fakülteyi tercih etmeden önce sualtı teknolojisi programı okudum. Yani sanayi dalgıcı unvanına sahip olduğum bir bölümü bitirdim. Ardından da üniversiteye devam etmek istedim. Benim merakımı, isteklerimi, arzularımı en iyi şekilde giderebilecek en yetkin, en donanımlı fakültenin burası olduğunu keşfettim.
Merhaba, ben İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi 4. sınıf öğrencisi Yeşim Tunç'tan. Size Su Bilimleri Fakültesi'nden seçtiğimden biraz bahsetmek istiyorum. İlk sınava girdiğimde ve tercih edeceğim dönemde internetten bir miktar inceleme yaptım. İlk faktör, açık söylemek gerekirse, İstanbul Üniversitesi gibi köklü ve büyük bir üniversitede eğitim alma istiyor olmamdı.
Çocukluğumdan beri su ve sudaki canlılara karşı bir ilgim vardı. Bölümde özellikle denizdeki canlı toplulukları ve onların ekosistemleri hakkında yapılan çalışmalar bende merak uyandırdı.
Rehberlik hocam bana Su Bilimleri Fakültesini önermişti.
Öncelikli olarak tercih yapmadan önce müfredat listesine baktım ve ne kadar keyifli bir eğitim programı olduğundan dolayı Su Bilimleri Fakültesini tercih ettim. Ve ülkemizde en eski üniversitelerden bir tanesi olan
İstanbul Üniversitesi dünyanın en seçkin üniversitelerinden bir tanesi ve Su Bilimleri Mühendisliği bölümü Türkiye'de sadece İstanbul Üniversitesi'nde mevcut. Doğayı çok merak ediyordum. Özellikle denizde, gölde, akarsuda ki canlılığı, ekosistemi daha yakından öğrenmek istiyordum. Ve içinde barınan binlerce canlının hala keşfedilmemiş olması bende merak uyandırıyordu.
İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri ve Mühendisliği bölümünü kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum.